yirmi dokuz Mart piyasa yorumuma hoş geldiniz. Öncelikle her zaman olduğu gibi yabancı işlemlerle başlıyoruz. on dokuz Mart haftası yabancı işlemlerde yabancılar altmış milyon dolarlık e, hisse senedi almışlar. Bunun karşılığında dört yüz yirmi yedi milyon dolarlık da devlet iç borçlanma senedi almışlar. Toplamda dört yüz seksen yedi milyon artıda kapamışlar haftayı. Bu tahmin ediyorum e, faizlerin yüzde on dokuza gitmesinin olumlu etkisiyle Perşembe Cuma olan işlemlerdir diye tahmin ediyorum. Döviz mevduatına gelince Merkez Bankası verilenin on dokuz Mart haftasına göre yine e, iki nokta iki milyar dolarlık döviz e, tevdiat hesaplarında artış var. E, yer, e, kişiler yedi yüz milyon dolarlık alış yapmışlar. Şirketler de bir nokta iki milyar dolarlık döviz tevdiatlarını arttırmışlar. Şimdi bu pek çok söylenti var. Bizi onları ilgilendirmiyor. Ben e, Perşembe Cuma günü doların yedi otuzların altına inmesinden dolayı son derece e, akıllıca alım işlemleri olarak değerlendiriyorum. T L mevduata gelince yirmi milyar dolarlık bir azalmış, yirmi milyar T L'lik bir azalış var e, T L mevduatta. Kredilerde B D D K verilerine göre yine on dokuz Mart haftası otuz beş milyar T L azalarak altı nokta beş yüz doksan altı trilyon T L'ye düşmüş. E, C D S'lere bakacak olursak C D S'ler e, haftaya dört yüz on üç puandan başlayıp dört yüz yetmiş sekiz puanı gördükten sonra otuz dört puan artışla dört yüz kırk altı puandan kapattı. Brezilya C D S'leri on bir puan artarak iki yüz yedi puandan kapattı. Bütün dünyada bir risk algısında bozulma olmasına rağmen Türkiye diğer ülkelerden negatif yönde ayrıştı ne yazık ki. Dolar endeksine bakacak olursak iki haftadır hep söylediğim gibi Mart ayını doksan iki elli puan civarında kapatacak gibi gözüküyor. Bu hafta e, tahmin ediyorum yine oralarda e, gezecektir. Ama Nisan'la beraber doksan dört doksan sekiz puan arasına gideceğini tahmin ediyorum. doksan dört puanı hemen öyle geçip gitmez. Bir müddet oralarda oyalanır. İnşallah biz de o sırada e, olumlu adımlar atarız Türkiye olarak ve e, bu e, dolar endeksinden daha az etkileniriz.
Başka ne var? Dolar T L var. Ocak ayı başından beri ben hep, hep aynı tahminde bulunuyordum. Ocak ayında dolar e, T L karşısında en düşük yeri görecek. Nisan'la beraber de eski zirvesine geri dönecek diye tahmin ediyordum. Ama Ocak'ta değil Şubat'ta görünce biraz e, benim de e, acabalarım oldu. Mayıs'a sarkıtmıştım. E, ama şöyle bir şey, ben en düşük yedi yirmi yedinin dip olacağını düşünüyordum. Halbuki altı seksen beşlere kadar düştü. Öyle olunca da dönüş de çok e, sert oldu. Şimdi sekizler gerçekten e, zorlu yerler Türkiye için. Bu yükü taşıyamayız. Yani dolarların on iki on dörde gitmesi falan filan bile e, yani düşünülmemesi gereken bir şey. sekizleri bile kaldıramayız. Bu bizde ciddi bir maliyet artışı demek. Bu maliyetler yazın, özellikle sonbaharda bizim bıçağı vatandaşın kemiğine dayayıp kıracak noktasına getirebilir. Haftalık baza bakarsak bence bu haftanın sekiz yirmi üç direnci yedi yetmiş sekiz desteği olur. Ben doğrusu sekiz doksan beşlerin üzerini beklemiyorum. sekiz altmışların üzerinde bir kapanış yapmadığı, haftalık veya aylık kapanış yapmadığı müddetçe de en yüksek yerlerin sekiz doksan beş olacağına inanıyorum. Belki de inanmak istiyorum. Euro dolara gelince, Euro dolar uzun zamandan beri söylediğim gibi bir on yedi kırk desteğine değecek diyordum. Bu hafta bir on yedi altmış desteğine, bir on yedi altmışa kadar geldi. bir on yedi kırk dayanacak mı yoksa kırılacak mı çok emin değilim. Ama kırılırsa bin yedi yüz kırk, bir on yedi kırk, bir on altı yirmi bandında uzunca süre yatayda kalacağını düşünüyorum. Altının onsuna gelince uzun zamandır söylediğim gibi Mart ayı ile Mart ayı kapanışı Mart ayı kapanışı altının onsu bin yedi yüz beş doların üzerinde olursa bence düşüş trendi bitecek. Orta vadeli yükseliş başlayacak. Bu da tahmin ediyorum iki üç ay içinde bin dokuz yüz elli dolarları göreceğini tahmin ediyorum onsunun. Amerika on yıllık tahvillerine gelince geçen hafta da yüzde bir altmış sekizin önemli bir direnç olduğunu ama burası kırılırsa bir doksan yedi teknik, iki de yüzde iki de e, psikolojik direncine kadar gideceğini düşünmüştüm. Geçen hafta bir altmış sekizin üzerinde kalamadı, bir altmış üçlere düştü, tekrardan çıktı. Yani bir altmış sekiz civarında kaldı. Fakat hani henüz daha bir altmış sekizin üzerinde kaldı demek için erken. Bu haftayı da aynı şekilde takip edeceğiz. Yine yüzde bir nokta altmış sekiz önemli.
Türk tahvillerine gelince, Türk tahvillerinde ciddi sıkıntı oldu. Ee, burada biliyorsunuz on dört yetmişin çok önemli bir yer olduğunu, kırılmamasını ümit ettiğimi söylemiştim. Kırılır kırılmaz hızla yüzde yirmilere doğru hareket etti. Bu tabii ki doğal olarak hiç hoş değil. Ee, mesela Almanya, Almanya'da on yıllıklar e, yüz, binde üç buçuk seviyesinde. E, bizim eşdeğerimiz Brezilya'da yıllık yüzde dokuz e, civarında. Bizde ise yüzde yirmilerde geziyordu Cuma günü. E, böyle devam ederse biraz daha artacak gibi gözüküyor. Yüzde yirmi bir ve yüzde yirmi üç hedefe girdi artık. E, Borsa İstanbul'a dikkat edecek olursak e, bin, e, dolar bazında bir dolar yetmiş sentten kapadı. E, T L bazında bin dört yüz kırk beş puan önemli bir destekti. Uzun zamandır söylüyordum. Orası kırılınca hızla aşağıya geldi. E, bu hafta için söyleyeceğim, eğer bin dört yüz elli puanın üzerine artmaz, kendini geri atmazsa düşüşün orta vadede devam edeceği ve bin iki yüz elli T L, bin iki yüz elli puan ve bin yüz puanlara kadar ineceğini görüyorum. Şimdi bunların hepsi tahmin. Ee, burada bir yabancı yatırımcı faktörü var. Ee, şimdi bu hafta bakarsınız dolar sekiz yirmilerin civarına geldiğinde ciddi bir yabancı e, gelir Türkiye'ye. E, dolarını satar ve gider yüzde yirmi birlerden tahvilini alır. Bir anda dolar yedi sekizlerin aşağısına iner. Faizler de düşmeye başlar. İki ay sonra da Merkez Bankamız faizi indirir. Böyle de yabancılar korkunç bir kar fırsatı yakalamış olabilirler. Bunu unutmamak lazım. Çünkü dünyada demin dediğim gibi Almanya'da on yıllık faizler binde üç buçuk seviyesinde, sekiz yirmi beşten e, T L'ye geçip yüzde yirmi bir, yüzde yirmi birlerden tahvil almak, bir dolar yetmiş sentlerden bir dolar elli sentlerden hisse senedi almak yabancı yatırımcı için korkunç yeniden bir kar e, fırsatı demektir. Hanımefendiler, beyefendiler, haftaya görüşmek üzere. Hoşça kalın. İyi bir hafta diliyorum.